Nereye götürdüler Tilki abiyi?
Korkma bir tanem, sakin ol. Sadece küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Ben gidip polislerle konuşacağım ve tilkiyi geri getireceğim, tamam mı? Burak, sen çocuklarla okulda kal, olur mu?
Tamam, sen merak etme.
Aylin abla. Tilki abiyi kurtaracaksın değil mi? Sakın Tilki abiyi orada bırakma, tamam mı?
Tamam, merak etme, bırakmayacağım.
Hadi Zeynep'ciğim gel.
Ölürüm de bırakmam.
Senin canın tilki yüzünden sıkkın değil mi? Eh be tilki be, eh be tilki be. Ya bizi şu düşürdüğü duruma bak ya. Hayır, burada bir aile olmaya çalışıyoruz değil mi? Sen adamı al sokaktan getir. Bu mudur karşılığı yani? Çok mu ihtiyacın vardı senin o paraya?
Mehmet tamam. Tamam. Allah aşkına kapa artık şu konuyu. Bizim çok daha önemli bir sorunumuz var.
Neymiş o?
Reyhan Hanım geldi. Bizi evden çıkartacakmış.
Ne?
Pılınızı pırtınızı toplayıp gidin dedi.
Tilki yüzünden değil mi? Al işte, al işte. Bir de diyorsun ki o konuyu kapat. E kadın haklı. Ne söylese ne yapsa haklı yani. Herhalde hırsızlarla komşuluk edecek hali yok.
Mehmet ne olur söylenmeyi bırak artık. Bak oturup bir düşünmemiz lazım. Yeni bir ev bulmak için sadece 3 günümüz var.
3 gün mü?
Neden burada olduğunu biliyorsun değil mi?
Bilmem. Geçen gün sınavda kopya çekmiştim, ondan mı acaba?
Kıvanç. Saatimi senin çaldığını hepimiz biliyoruz. Bak başına iş açmak istemiyorum. Çıkar ver şu saati, kapatalım bu konuyu.
Saatini ben almadım. Anlamıyor musun?
Kıvanç. Oğlum, biz de genç olduk. Bizim de paramız pulumuz yoktu. Ya delikanlı gibi ben aldım de vallahi bir şey yapmayacağım.
Saatini ben almadım.
3 günde nasıl ev bulup da taşınacağız biz? Hayır, diyelim ki bulduk. Bunun emlakçısı var, depozitosu var, eşyası var. Bu kadar parayı nereden bulup da taşınacağız biz ya? Nasıl ödeyeceğiz bu parayı? Eşek herif ya, eşek herif. Gel de kızma. Adamın eli dursa ayağı durmuyor ya.
Mehmet, o saati tilkinin alıp almadığını bilmiyoruz. Çocukla uğraşmaktan vazgeç artık.
Doğru. Evet, itiraf ediyorum, ben çaldım. Saat görünce dayanamıyorum. Yahu bu adamın saati çaldığını anlamak için Sherlock Holmes olmaya gerek yok ki Sevgi Hanım. Adamın evine girmiş, banyosuna çıkmış, bir de ödevini unutmuş.
Efendim Aylin.
Orhan abi geldi polis arabasıyla. Tilkiyi alıp götürdüler. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Karakola gidiyorum şimdi. Ya lütfen bir şeyler yapın.
Tamam, tamam biz çıkıyoruz şimdi. Sen sakin olmaya çalış. Karakolda bekle bizi, tamam mı hayatım?
Ya ne karakolu, ne olmuş?
Aylin'cim, Aylin'cim ağlama canım, tamam. Tamam ben geliyorum, tamam.
Sevgi ne olmuş ya, ne karakolu?
Orhan tilkiyi tutuklamış.
Yuh artık. Bunlar da iyice abarttı ama ha. Karakola götürdülerse parmak izini de alırlar. Sabıka kaydı, sahte kimlik, bittik biz, bittik Sevgi, yürü.
Bana bak, beni sinirlendirme. Sana güzel güzel soruyorum. Güzel güzel cevap isterim.
Ben saat falan görmedim, bilmiyorum, almadım. Nesini anlamıyorsun?
O zaman ne işin vardı banyoda?
Kızın ayağını burktu diyorum, merhem diyorum. Ya madem bana güvenmiyorsun git kızına sor, tamam mı?
Alo Reyhan. Ha, geldik, karakoldayız şimdi. Ne? Yok, itiraf etmedi daha ya. Ya tamam Reyhan, gelince konuşuruz şimdi, işim var hadi. Hadi görüşürüz. Ha Mehmet.
Buyurun abi.
Şu içeridekinin GBT'sini, sabıka kaydını, neyi var ne yoksa çıkart.
Peki amirim.
Yandık ya.
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Arif! Arif baksana bir. Orhan amirim az önce bir çocuk getirmişti. Nerede o?
Ne bileyim oğlum ben, oradadır.
Aa, nereye gider bu çocuk ya?
Nereye gidecek ki? Buralardadır yani.
Yok işte abi ya.
Böyle bir şeyi nasıl yapabilirler hala inanamıyorum. Ya alt tarafı lise öğrencisi bu çocuk. Okuldan almalar falan. Sanki azılı suçlu yakaladılar.
Tamam Sevgi, tamam, sakin ol. Eğer üstlerine gidersek biz zararlı çıkarız. Tatlı tatlı konuşup bu işi halledelim, tamam mı? Olay çıksın istemiyorum. Özellikle şu sahte kimlik meselesi ortaya çıkmadan bizim bu işten sıyrılmamız lazım.
Yok işte abi. Burada olsaydı burada olacaktı.
Buralardadır yani.
Delikanlı. Delikanlı iyi misin? Ne oluyor oğlum? Otur şöyle dinlen biraz bakayım. Kimliğini ver bakayım. Birine mi baktınız?
Ben Tilkin... Kıvanç Gündoğdu'nun kardeşiyim de. Onu daha ne kadar burada tutacaksınız?
Bilmiyorum. Orhan amirim sabıka kaydı istedi. Birkaç saate kadar abinizin durumu belli olur.
Bakın, o saati Kıvanç çalmadı. Ve ispatlanmadan da onu burada tutamazsınız.
Tamam, sakin olun. Bir sabıka kaydına bakalım. Bir şey çıkmazsa salıverilir zaten. Merak etmeyin.
Pardon, lavabo ne tarafta acaba?
Soldaki koridorun sonunda.
Teşekkürler.
50 defa dedik şuraya bir adam alın diye. Nasıl her işi yapan birileri var ya. Ceren nerede?
Doğum iznine çıktı, 6 ay yok.
Hala eleman almasınlar. Nasılsa burada her işi yapan birileri var.
Hayda.
Aylin ne oluyor? Tilki burada mı hala?
Kimliğini aldılar. Şimdi sabıka kaydına bakacaklardı.
Allah kahretsin. Şimdi her şeyi anlayacaklar. Ne yapacağız?
Yok, merak etmeyin. Bilgisayara bakamazlar.
Nasıl?
Elektrikler kesildi.
Çok şükür. Aferin Aylin'ciğim. Aferin canım.
Kahretsin. Jeneratör varmış.
Siz içeri girin, ben halledeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Aylin sen hiç iyi görünmüyorsun. Bunu yapabilecek misin? Bak kendini fazla zorlarsan ne olacağını bilmiyoruz güzelim.
İyiyim ben, gerçekten iyiyim. Merak etmeyin. Siz içeri girin, halledeceğim.
Ya hadi bakmadınız mı hala?
Tam bakıyordum, elektrikler kesildi amirim.
Tamam, jeneratör girdi devreye. Hadi aç bak şuna ya.
Tamam, 2 dakikaya bakıyorum.
Orhan Bey ne oluyor burada?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş mu geldik? Oğlumu neye dayanarak hangi hakla buraya getirdiğinizi sorabilir miyim?
Sevgi, biraz sakin ol.
Sakin falan olamam Mehmet. Oğlumu derhal serbest bırakacaksınız. Yoksa hepinizi şikayet ederim. Kıvancı tutuklamak için elinizde tek bir delil bile yok.
Sevgi Hanım, ben de burada görevimi yapıyorum. Lütfen biraz anlayış gösterin.
Anlayış mı göstereyim? Siz gencecik bir çocuğu arkadaşlarının gözü önünde hırsızlıkla itham ederken anlayış gösterdiniz mi Orhan Bey, ha? Suçsuz olduğu ortaya çıkınca ne yapacaksınız peki? Ha? Kıvancı, okulda bütün arkadaşlarının gözü önünde apar topar buraya getirdiğiniz gibi tekrar geri götüreceksiniz ve hepsinin gözü önünde özür dileyeceksiniz, tamam mı?
Sevgi Hanım, lütfen bağırmayın. GBT'sine bakıp yollayacağız. Büyütecek bir şey yok. Lütfen sakin olun. Buyurun oturun. Dinlenin. Lütfen. Bu ses de ne öyle ya?
Jeneratör patladı galiba.
Allah Allah. Hadi kalkın gidip bakalım şuna.
Aylin, biz de bir bakalım, hadi gel.
Baba, bir dakika konuşabilir miyiz?
Kızım dur, işim var şimdi.
Ama gerçekten çok önemli, ne olur. Yalvarırım sana, anlatacaklarım var.
Aylin canım, iyi misin?
Aylin, iyi misin kızım? Çabuk, ambulans çağırın, çabuk. Aylin beni duyabiliyor musun? Kendine gel.
Mehmet elleri. Yardım edin ne olur, bir şey yapın çabuk.
Ambulans çağırın çabuk. Tamam tamam, biz götürelim. Hadi.
Hadi. Hadi.
Soru 3. Bora, sen söyle. Doktorlar ve hemşireler hangi alanda çalışırlar?
Bilmiyorum öğretmenim.
Zeynep sen söyle bakalım. Zeynep'ciğim, iyi misin? Aa, tamam. Ağlamana gerek yok sorunun cevabını bilemediğin için.
Sorunun cevabını biliyorum ki sağlık.
O zaman neden ağlıyorsun bir tanem?
Yine bir şey mi duydun?
Çabuk, çabuk.
Keşke ambulansı bekleseydiniz.
Yok yok, biz bekleyemeyiz, geç kalırız.
Acele et, hadi Mehmet acele et.
Geldim.
Al, al hadi. Hadi canım, canım. Haydi canım. Mehmet hadi.
Nasıl yaparsın bunu Çağla? Ha? Nasıl?
Baba affet ne olur. Bir anda oldu işte. Gerçekten çok üzgünüm.
Senin yüzünden bir çocuğun hayatıyla oynadım ben be. Gittim okulundan aldım çocuğu be, okulundan.
Ben böyle olsun istememiştim. Kimseye bir şey söyleme ne olur.
Git Çağla. Git, gözüm görmesin seni. Bu olay burada kapanmadı. Seninle sonra konuşacağız.
Jeneratör patlamış amirim. Bu içerideki çocuğun kardeşi adı Aylin'miş. Jeneratörün yanındaymış, yaralanmış. Ailesi hastaneye götürdü.
Ya bu eksikti. Ben ne diyeceğim şimdi bu insanlara? Mehmet ver şu çocuğun kimliğini bana.
Buyurun abi.
Kıvanç, oğlum. Kusura bakma. Çok büyük bir yanlış anlama oldu. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Saat bulunmuş. Evdeymiş. Al.
Gidebilir miyim?
Tabii oğlum. Tabii. Kıvanç. Oğlum. Aylin... Az önce jeneratör patladı. Aylin yaralandı. Anneler onu hastaneye götürdüler.
Hangi hastane?
Yolun sonundaki hastane. En yakındaki orası var.
Amirim, Bolu'ya gidiyoruz.
Neden?
Şu aradığımız adam vardı ya, Bolu'da yakalanmış. Başkomiser teslim alın gelin dedi.
Tamam. Bir Bolu eksikti ya.
Alo.
Alo Reyhan.
Efendim canım.
Ben bir iş için Bolu'ya gidiyorum.
Aa.
Sabaha dönmüş olurum. Ha dönünce seninle ve Çağla Hanım'la konuşacağız.
Orhan ne diyorsun? Ne Çağla'sı, ne Bolu'su, ne konuşacaksın anlamadım ki.
Dönünce konuşuruz.
Ay,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.